Selam arkadaşlar, ben Fatih. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bugün Vampir serimizin 8. bölümüyle karşınızdayım. Bugün End'e gidip Elytra alacağız. Upgrade atlayacağız. Ve belki zaman kalırsa bir de bir maceraya çıkacağız. O zaman hızlıca başlayalım. Şimdi ben geçen bölüm kalp toplayacağım demiştim. Ama unuttum ki kalp şöyle de bulunuyor, toplanıyor. Bir şansla bunlar vampire dönüşebiliyor ben bunları ısırınca. Hatta şey yapabiliyorum galiba bunları. Enfekte edebiliyorum. Niye olmuyor? Olmuyor niyeyse. Bir saniye bir bakayım. Yetenekler. Daha verimli emmek için. İnsanları şey yapabilmek için yok mu? Yokmuş demek ki. Ama olması lazım. Infect. Şimdi ben mesela bunu infekte etmek olmuyor. Neyse o zaman böyle yapacağız. Ben şu şeyleri alayım mı bari boşuna gitmesin insanlar. İhtimalle vampir oluyorlar. Yeah. Olmadı hiçbir şey. Bu da öldü. Bak bu adamdan ümidim var. Ol bir tane. Ya hadi. Ya da neyse şunları ben bir bitireyim. Auto Breeder diye bir modumuz var. Yani bunları çoğal sayısını arttırmak için bir mod var. Onu kullanarak şey yaparız ya. Bunların sayısını arttırırız. Ha niye olmuyor ya? Normalde olması lazım. Evet. Ben şunu at o zaman. Niye? Şunları bir alayım.
Oldu ya şimdi bunu. Yanlış yaptık. Neyse. Bu abimizi de biraz emcükleyelim. Yok. Hiçbirisinden çıkmadı. Şansımız yokmuş. Ne yapalım? Şunları bir atalım öncelikle. Şunu alırım ama yeriz. Yeriz. Bunu yeriz de. Neydi ismi? Kolay. Cam. Ne camı bu? İnce cam. Normal cam var mı? Var. Güzel. Hemen yapalım ince camımızı. Şimdi yaptık. Bir odun istiyordu. Ver bunu. Nerede yatak mı? Yatak. Şöyleydi. Öyle değil mi? Ha, iki demir. Tamam. Şimdi olması lazım. Evet. Ben bunun bir EMC'sini alayım. Hatta şundan bir 5 tane alalım ya. Tamam. Bunlar yemek ister şimdi. Nereye koyalım? Şuraya böyle dizelim. Neyse buna yemek nesneleri çıktı. Ha. Bir köylüyü buraya koyuyoruz diye biliyorum. Gündüzse bir uyuyalım. Tamam. Hatta ben bir şemsiye yapayım ya. İnce camın şeyi niye EMC'si yok ya? Neyse. Şemsiye. Elmas var. Nasıl yapılıyor bu? Sen yap iki tane. Yün ver. Yün. Bir tane yeterli. Okutalım buraya da. Şunu şöyle yaptık. Şundan iki tane alıyorum. Evet. Hızlıca yapalım. Tamam. Çok güzel. Şimdi iki tane köylü lazım bize. Köylü şurada varmış. Seni aldım. Aa, buraya da bir bakalım ne var burada. Bu ne? Bakarız. Bir tane daha köylü lazım. Bir tane daha köylü de şurada bir yerde olması lazım. Böyle alalım. Böyle al.
Baba kolay gelsin reis. Ne yapıyorsun? Seni ben bir çalacağım. Bir organın lazım da. <laughs> Şaka. Evet. Şimdi bunları yemek vereceğiz. Böylece bunlar çocuk yapacak. Şöyleydi. Yemeği koyunca olması lazım. Evet. Neyse biz End'e gidelim o zaman. Şunu at. Bunu at şimdilik. Bunu at. Bunu at. Bunu da at. Ok alalım. Lazım olur. Evet. O zaman arkadaşlar ben End'de videoyu başlatırım tekrar. Evet arkadaşlar yine geldik Allah'ın belası yere. Şimdi bize buradan bir Ender gözü lazım. Enderman abiler verirlerse tabi. Vermedi zaten, boşver. Ses biraz fazla olabilir mi acaba? Beşi çekelim. Bir tane daha alalım. Fazla Ender gözü göz çıkartmaz sonuçta. Evet. Şimdi şu portaldan geçip şuradaki End adalarına gideceğiz. Bize buradan bir blok lazım. Ve oraya gidemeyiz. Böyle bir at. Evet, biraz şeyi gösterelim yani, değil mi? Biraz hızlı mıyız biz? Tamam. Geldik. Şimdi buradan bize, evet dediğim gibi bulduk mu? Bulduk galiba. Bir şeyler var en azından. Şimdi bu ne? İlk kez görüyorum. Herhangi bir şey var mı içinde? Yok. Bu ne? Bunu bir kıralım. Ama birazcık sürecek. Yukarıda görüyorsunuz zaten. 64 MC'ymiş oksijen. İyi. Bakalım hiçbir şey vermez. Çıkalım yukarı.
O sandık var. Wow, bunlar ne? Bunlar ne alaka ama neyse. Çok aşırı güzel şeyler çıktı. Aslında ben... Ha doğru, End'de çalışmıyordu. İyi o zaman en azından End savaşında bir şey, Ender Dragon'a karşı savaşırken bir şey kaybetmemişiz. Evet arkadaşlar, buldum bir tane End City. Bayağı da büyük aslında bakın. Ya ama biraz uzaktı yani. Şurada şunu buldum ama oraya birazdan gideriz. Önce şuraya gidelim. Pardon. Şimdi ne çıktı bu arada? Bir crossbow çıkmış. Tatar yayı. Çevirisi öyle ne yazık ki bilmiyorum. Ya bunlar eskiden çok gerekli yani. Tabii şu an gerekli şey olduğu için. Normal Minecraft'ta backpack olmadığı için ama bize şu an gerekli değil. Evet. Sen beni vurmasaydın iyiydi de neyse. Öldün sen. Sen de öldün. Şimdi vurmasanız da hayır, çıkamam yukarı. Evet. Ne bilirsem artık. Oh be. Oha. Kaç kişisiniz? Neyse sen öldün. Sen öldün. Şöyle okla öldüreyim bari. Başka var mı? Başka yok herhalde. Üf. İşte ben bunu arıyordum ya. Bu da alalım diyeceğim, yok. Neyse boşver. Eyvallah. Öleceksin ama yapacak bir şey yok. Vur bana, vur bana, vur bana. Gel bana. Adamsın. Eyvallah ama öldün, yapacak bir şey yok.
Öleceğiz. Diyeceğim. Ben ölmem. Şimdi bayağı bir yer var. Şuraya bir gidelim mi? Şöyle bir atsam. Hani altın elma yiyelim. Ha, direkt şöyle şuradan. Tamam, burada hiçbir şey yok. Okey. O zaman iniyoruz değil mi? Ya bu kulelerde bir şey yok. Çok güzel iniyoruz. Bu arada. Vur bana bir tane. Vur bana. <laughs> Falan. Ver bunları. Hepsi EMC bunlar. Başka bir şey yok. Ne haber kardeşim? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Neyse tamam hadi vurun da. Çok vurmayın. Sen de gel. Nereye gidiyor? Nereye gideceğiz? Şuraya gideceğiz. Gel bir. Tamam. Ha, şuraya da bir gitmem lazım. Ne var burada bilmiyorum ama. Ne bir öldüreyim de. Ben de bir öl bakayım. Şu end gemisine gitmem lazım. Tamam. Şunu basabiliyoruz. Yani şunu bir çevireyim de. Gelmişiz bile. Çok güzel. Tüh. Tamam. Öldürüyordum. Aç ağzını bir. Aç ağzını. <laughs> Falan. Çık şuradan. Tüh. Olmadı. Neyse. İyileşme iksiri alırım. Tamam, şunları at ya. Bunu at, bunu at. Bunu ver. İçelim.
Ben kalkan basabildiğimizi unuttum neyse. Etrafımı alayım, bunları alayım. Hepsi EMC bunların. Şunu at ya, bu ne? Güzel kazmaymış. Bunu at, bunu at. Bunu ver. Ben bunları attım mı demin? Atmasam daha iyi. Yani tamam, geri kalan çok da önemli değil. Ama şu önemli, evet. Onu alalım. Oh be, sonunda elitramız da var. Nereye gidecektik? Aa, şurada bir End adası daha var. Pardon. End şehri daha var. Oraya da gidelim isterseniz. Gel bana, gel gel gel. Değilsin bir tane. Çok güzel. Aslında uçabiliyorduk değil mi zaten? Evet arkadaşlar, geldik tekrar. Allah'ın cezaları, adama vurulmuyor. Ben şunları alayım da gideyim hızlıca. Abiciğim bir gider misin? Arkadaşlar geri geldim. Kaçıyoruz şu an. Mimük. Nefret ediyorum bu servandan. Neyse zaten geri dönecek. Evet neyse bakalım köylülerimiz ne yapmış. Şunları bir atalım. Koruma onarım. Ya bu daha iyi aslında, biliyor musun? Koruma sağlama laneti. Neyse at bunu. Kırılmazlık 3 alırım. At bunu. Bunu at. Eksi dokunuş. Kırılmazlık verimlilik. Ya bu her türlü daha iyi. Bunu at. Değil mi? Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu giyiyoruz. Evet. Takıyoruz. Bayağı bir can verdi. Evet. Bunda ne var? Bakalım bunda ne var? Hiçbir şey yok. Bunu attık ya başa. Bunları geri koyalım.
Tamam, şimdi bir bakalım. Şimdi köylülerimiz ne yapmış? Oo, çok güzel. Bir de büyütücü vardı galiba. Onu da yapalım hızlıca. Evet arkadaşlar, buldum burada tarifi. İnce cam istiyorlar. Demir bir de yün. Yün bir tane miydi? Evet, bir de demir. İki tane demir. Evet. Yapalım bunu da. Ya galiba buydu. Ya çok yapmışız bunlardan. Yani arkadaşlar belki olmayabilir yani. Buraya koydum ama. Büyümüş hali de olabilir. Olmayabilir. Şimdiden böyle koyalım bunları buraya. Neyse o zaman arkadaşlar, belki bölüm köyleri yetiştirmiş olurum. Ya bunlar böyle kalsın ya. Bunlar büyüyor zaten. Daha birkaç saati var sanki ama. Bir tanesi dursun. Geri kalanlar böyle buraya koydum. Bunlar büyüyecek zaten. Bunlar da orada devam ediyor. Video arkasına bakarım. Tamam. Şu an videoyu ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Elektrik aldık falan. Bir dahaki bölüm vallahi bilmem, bakacağız artık. Bir şeyler yaparız. Upgrade atarız dediğim gibi. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.